Bunlar da tabii ki masaya yatırılacaktır. Yeni bir dönemin başlaması öngörülüyor. Bu görüşmeyle birlikte değerlendiriliyor. Neler söylersiniz?
Evet, aslında Sayın Cumhurbaşkanı ile Trump'ın çeşitli defalar görüşmesi söz konusu olacaktı. Anladığımız kadarıyla yakın zamanda bir Washington ziyareti en azından önümüzdeki aylarda planlanmış gibi gözüküyor. Diğer taraftan Trump özellikle Ukrayna-Rusya savaşında arabuluculuk niyetiyle İstanbul'a gelmek istemişti ama Putin gelmeyerek böyle bir buluşmayı da mümkün kılmamıştı. Şimdi tabii Türkiye ile Amerika arasında önemli dosyalar var. Bu dosyalardan önemlice bir kısmı Suriye ile ilgili. Yeni yapılanan Suriye'nin alacağı şekille ilgili karşılıklı görüşler herhalde paylaşılacaktır. Başka konular da var ama şimdi tabii bu toplantı NATO toplantısı marjında yapılacak bir görüşme olacak. Ve bu görüşme bir tarafıyla da bu Orta Doğu'daki savaşın son gelişmelerin gölgesinde olacak. Yani burada kademeli olarak baktığımız zaman bu toplantıda en ön planda muhtemelen konuşulması mümkün olacak olan konu İsrail ile İran arasındaki ve İsrail'in genel olarak Orta Doğu'daki komşularıyla ilgili ilişkileri ön planda olacak. Türkiye'nin bu konuda oldukça kuvvetli bir pozisyonu var. Malum olduğu üzere Türkiye İsrail'i en ağır eleştiren Orta Doğu ülkesi durumunda. Dolayısıyla bu konular Türkiye açısından da oldukça önemli. Diğer taraftan Avrupa'nın belli bir gündemi var. Avrupa'nın gündemi de Orta Doğu olayları bir miktar yatıştığı için ve de ana ilgi konuları Ukrayna-Rusya savaşı olduğu için onlar da NATO'nun Ukrayna'yı nasıl destekleyebileceği, Rusya'yı nasıl masaya getirebileceği, burada kalıcı bir barışın nasıl sağlanabileceği konusunda onların da bir takım planları var. Dolayısıyla bu iki konu ön planda olacak. Bir de tabii NATO'nun Avrupa ile Trump arasındaki ilişkilerin büyük ölçüde NATO bağlamında gerilmesini getiren bir konu var. Avrupalı devletlerin bütçelerinden ne kadarını ulusal savunmaya, daha doğrusu savunma harcamalarına ayıracakları meselesi. Trump öteden beri %5'lik bir miktardan bahsediyor. Avrupa'nın pek çok ülkesi de bu %5 hedefini tutturmaya çalışıyor. En azından %3,5 civarında silahlanmaya, diğer kalan %1,5 ise bir takım askeri altyapı, ulaşım, komünikasyon türü altyapı yatırımlarına ayrılacak gibi bir planlama yapılıyor. Şimdi ilginç bir şekilde Trump %5 hedefini ortaya koymuştu ama geçen cuma günü yaptığı bir açıklamada aslında bu %5 hedefi Amerika'yı bağlamamalı dedi. Muhtemelen şöyle bir mantıkla bunu söylüyor. Biz zaten çok harcama yaptık.
Doğru.
Bizim zaten askeri donanım olarak bir eksiğimiz yok. Dolayısıyla Avrupalıların diğer NATO üyelerinin %5'i yakalaması daha doğru, mantıklı diyor. Bakalım bunu Avrupalılar nasıl karşılayacaklar. Şimdi burada NATO'nun bu toplantısı için yapılan hazırlıklarda Trump'ı kızdırmadan Ukrayna'ya yardımın yolu nasıl açılır sorusuna cevap vererek bir planlama yapmış gözüküyorlar. Ve burada özellikle Avrupa ile Amerika'yı, daha doğrusu Trump'ı bir miktar ayıran bir diğer konu gündeme geliyor. O da Ukrayna savaşı sebebiyle Rusya'ya karşı uygulanması planlanan yaptırımlar. Avrupalılar bir yaptırım planlaması yaptı, bunu uygulamak istiyorlar. Trump da bu yaptırımlara zaman zaman referans veriyor ama biraz daha gönülsüz, biraz daha isteksiz gözüküyor. Bu toplantıda Trump'ın yaptırımlar konusundaki tavrı muhtemelen biraz daha netleşecektir. Toplantının bugün akşam yapılacak olan toplantı öncesi yemeğinde Zelenski de konuklardan birisi, yemekte bulunacak, Trump da bulunacak. Tabii ki Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan da orada olacak. Ama Zelenski yarınki asıl toplantılara katılmayacak. Çünkü sonuçta Ukrayna NATO üyesi bir ülke değil. NATO ile de arasında belki belli bir mesafeyi de bulundurmak da istiyor olabilirler. Çünkü Rus tarafı sürekli Ukrayna'nın NATO'ya alınacak olduğunu, alınmak üzere olduğu yönünde propaganda yapıyor. Belki bunu da engellemek için yarınki asıl toplantıya katılmayacak. Ama özetlemek gerekirse Sayın Erdoğan'la Trump arasında yapılacak olan görüşmeler biraz gölgede kalabilecek bu gelişmelerden dolayı, bu yoğunluktan dolayı. Ama dediğim gibi muhtemelen Trump'la bir randevulaşma ve önümüzdeki aylarda Washington'da bir görüşme mümkün olabilir. Çünkü konuşulacak, birikmiş olan çok konu var. Türkiye ile Amerika ilişkileri biraz daha yoluna girer gibi görünüyor son dönemde, özellikle Suriye bağlamında, ama onun dışında da pek çok pürüzler var. Bunların giderilebilmesi için karşılıklı görüşmeler yapılması oldukça elzem.
Peki.